Bazı şüpheler, bazı kıskançlıklar her zaman somut bir şeyden çıkmaz veya bir tutarsızlıktan, bir davranıştan çıkmaz. Bazen karşıdakinin soğukluğu, ilgisizliği, sevgisizliği de bizi şüpheye teşvik edebilir. Yani bir yerden almamız gereken sevgiyi alamıyorsak, almamız gereken iletişimi, paylaşımı alamıyorsak, övgüyü, takdiri alamıyorsak bu bizi bazen şüpheye dönüştürür. Ve o şüphe bir süre sonra kıskançlığa, o kıskançlık da bir süre sonra kontrole dönüşmeye başlıyor. Yani bazen karşıdaki benden şüphelenmen için gereken bir şey ortada yok ya da ben bunun için ne yaptım ki? Niye beni kıskanıyorsun ki? Niye bana güvenmiyorsun ki? Neden beni bu kadar kontrol ediyorsun ki diye sorabilir. Somutta bir şey yapmamış gibi görünebilir. Ama aidiyetimizin olduğu veya sorumluluğumuzun olduğu yerde bir şey yapmamak da kötü bir şey yapmak olabiliyor. Yani ilgilenmeniz gereken yerde ilgi göstermezseniz, sevginizi ifade etmeniz gereken yerde sevgi göstermezseniz, muhabbetinizi ifade etmezseniz o da bir şüphe, bir kıskançlığa dönüşebilir. Çünkü insanoğlu şöyle düşünür. Ben bunu almayı hak ediyorum. O bana bunu vermek zorunda. Ve bir ilişkide bu olmak zorunda. Ama vermiyorsa bu bir güvensizliktir. Belki de biraz daha bu senaryoyu büyütüp bana vermiyorsa başkasına veriyor. Benden esirgiyorsa demek ki başka bir yere aktarıyor diye düşünüp şüphelenmeye başlıyor. Şüphelendikten sonra bu zihinsel şüpheler, şüphe senaryosu bir süre sonra kıskançlık duygusuna, o duygu da bir süre sonra neye dönüşüyor? Kontrol etme eylemine, davranışına dönüşmeye başlıyor. İşte düşünce, duygu, davranış kalıpları içerisinde bazen o kıskançlıklar, şüpheler, kontroller, dedektif gibi kişinin peşinden koşmalar, olaylar arasında mantıklı bir ilişki kurmaya çalışmalar, en küçük detaydan çok büyük anlamlar çıkarmalar her zaman dediğimiz gibi somut bir nedene dayanmayabilir. Kişinin üzerine düşen görevi yapmaması, üzerine düşen sorumluluğu almaması şekline de nedenine de bağlanabilir.